Adı Çatalın Kızı. iki bin yirmi yılının altmışıncı tayı. Doğum tarihi bir Mart iki bin yirmi. Babası Özhaber, annesi Hüner Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk altı santimetre, göğüs çevresi yüz elli sekiz santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Memduha, Bestekar, Hızlı Asiye, Özyel, Mehtar, Alsancaklı, Asil Rüzgar, Özpar, Bredelal, Bavepir isimli taylarla babadan, Kaan Berk isimli tayla anadan kardeştir.